Arkadaşlarımızla bir yılbaşı partisi vermeye karar verdik. Tamam, vodka, tequila, pineapple juice, grape juice, bira alacağız. Şu an televizyon falan bakıyor olabilirler yani. O kadar güvenim yok ki erkeklere. <laughs> Market alışverişimiz üç yüz seksen üç dolar tuttu bence, bedava.
Sen organizasyon işine girmen lazım.
Değil mi ya? Bence tam benlik iş. Tavuğu böyle kopararak yiyelim diyorum. Ayılar gibi. Başımız yerde aman aman. Herkese merhabalar. Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün yılın son günü Aralık otuz bir. Biz de arkadaşlarımızla bir yılbaşı partisi vermeye karar verdik. Yanımda Emre var. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Beraber hazırlık yapacağız. Ben çok heyecanlıyım. Ya ben inanılmaz heyecanlıyım çünkü biz aslında bütün yılbaşıları hep çalıştık. Özellikle Amerika'ya geldiğimizden beri. Sanırım bu ilk yılbaşımız. Hep beraber yemek yiyip eğleneceğiz. Benim içim kıpır kıpır. Emre biraz daha durgun. <laughs>
Daha yeni başlıyoruz. Soğuk bir günle başladık.
Evet, yağmur yağıyor. Hava aşırı soğuk. Şimdi marketlere gideceğiz.
Biz geçen sene çalışmamıştık ama yılbaşında.
Biz geçen sene ne yaptık ki?
Siz gelmediniz galiba. Downtown'da şey yapmıştık.
He, siz partiye gittiniz. Evet, ben geçen yılbaşı evde oturdum. Doğru.
Nasıl ya?
Evdeydim ben.
Niye gelmedin sen buraya?
<laughs> Geçen yılbaşı evdeydim.
Öyle tercih etmişsin o zaman. Kesin haberin vardır.
Öyle tercih etmiştim.
<laughs> Haberim yoktu diyemezsin yani.
Geçen yılbaşı öyle olmuştu. E, ama artık bütün yılbaşları eğleneceğiz.
Tabii.
Böyle bir karar aldık bu seneyle beraber. Doğru, ben unuttum sizin dün gece, geçen dün gece, geçen yıl, <laughs> dün gece, tam bir yıl önce.
Dün gece. Dün gibi hatırlıyorsun ama gelmedin. <laughs>
<laughs> Bakalım. Eğer beğenirseniz belki her yıl böyle yemekli parti veririm. Güzel olabilir.
Bakalım nasıl olacak.
Şimdi önce Costco'ya, oradan Dollar Tree'ye gideceğiz. Biraz eksiklerimiz var. Sonra da hazırlığa başlayacağız. Ercem, müsait misin canım? Bir şey soracağım. Alo. Ercem değil bu ya. Aa, Ercem, biz Costco'dayız. Alkolleri alalım mı? Sen mi almak istiyorsun? Vodka'yı aldık. Tamam. Vodka, tequila, pineapple juice, grape juice, bira alacağız. Ha, grapefruit juice. Grapefruit juice, pineapple juice, tequila, vodka, bira. Vodka'yı distilled aldık. Ondan mı istiyorsun? Tamam. Tamam. Okey. Şu tavuğun beş dolar olduğuna inanamıyorum. Yani on beş kişiyiz.
Bir güzel kızarmış.
Bayağı da meze var ortada yiyecek ama sonuçta etli bir şey yok.
Tam üç tane alalım mı?
dört bile olabilir belki ama.
Çok değil.
üç tane alalım. Alışveriş kaç para tutacak çok merak ediyorum.
Bir tık çok olabilir.
Çünkü ayı gibi alkol aldık. Akşama peynir tabağı hazırlayacağım. O yüzden brie aldım. Ben çok seviyorum. Abi bu ne be be be.
Telefon trafiğim aşırı yoğun. Çünkü on yedi kişiyiz arkadaşlar. İki kişi biraz geç gelecek galiba ama on beş kişi gibiyiz. O yüzden hazırlıklar bayağı bir yoğun. Aynı zamanda bugün yılbaşı olduğu için market de çok kalabalık. Güllerimi aldım. Şimdi çocukları bulmaya gidiyorum. Onlar cips alacaklardı ama acaba neredeler? Şu an televizyon falan bakıyor olabilirler yani. O kadar güvenim yok ki erkeklere. <laughs> Bu akşam için tabii ki de çok fazla ev yemeği yapmayacağız. Burada Chicago'da bir tane abla var. Türk ev yemekleri yapıyor. Ondan sipariş verdik. Böyle ortaya biraz meze tarzı yemekler. Buradan kızarmış tavuk, abur cubur falan alacağız. Genel akşam yemeği böyle olacak. Eğer arkadaşlarımı bulabilirsem. Nereye gitmiş olabilirsiniz ya? üç kilo ne yani? Sen üç litre der.
Vodka bir tane daha alabilirdik aslında.
Ben bir tane daha getirdim. Bir litre de bende var.
Ha getir.
Yani arabada.
Ha, ha tamam.
üç litre vodka, iki litre tekila.
Sezgin abi de bir tane boş şişe içinde böyle şekerli şeyler, işte kurutulmuş limon falan var, böyle shake yapmalık.
Evet.
Onu getirsin. Ben söyleyeyim.
Yaz. Ya Sezgin abi zaten şu an cevap vermiyor.
Kaç para tutacak buradaki alışveriş?
Vallahi bilmiyorum. Aşırı da almadık ama alkoller çok fazla var.
Ercem getirsin, Ercem.
Market alışverişimiz üç yüz seksen üç dolar tuttu bence bedava. Şöyle göstereceğim. Çek kameracı, çek beni çek. Şimdi bir tane pizza sipariş verdik. Çünkü Costco'da pizza ve sosisli çok ucuz. Kocaman peynirli pizza aldık on dolar. Akşam yenir diye düşünüyoruz. Bir de gitmeden önce sosisli yiyeceğiz. Çünkü saat daha üç ve ben kahvaltı bile yapmadım. Numaramız kaç? Benimki dokuz yüz elli beş. Bugün çok yoğun her yer ya. Aşırı yoğun. Ben bunu beklemiyordum yani. İnsan erkenden yapar abicim alışverişini. O ne ya? Ne kadar güzel bir sepet. Nay, nere nay. Abi çok heyecanlıyım şu ağaç için var ya, nasıl kudurdum ben. Bizim gerçek ağacımız da vardı. Zaman olsa onu kırardık Emre.
Ne harcım var mı?
Bizim kendi gerçek büyük ağacımız var da.
Ha.
Acaba dedim onu mu kırsaydım da zaman olsaydı kırardık zaten. Bunun çünkü böyle açıl, güzel açılması lazım ki fluffy fluffy dursun. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Lan neredesiniz ev sahipleri ya?
Aa, önden arkadan.
Ulan.
Siz neredesiniz oğlum? Sezgin abi.
Sağ.
Ağacım nasıl? <laughs> Ev sahibi yok ama evi satan burada. <laughs> Atakan abicim hoş geldin.
Geldik ya da
Dur gider.
Sen organizasyon işine girmen lazım.
Değil mi ya? Bence tam benlik iş.
Aynen.
Ben daha hazırlanıp süsleneceğim ha.
Bak şimdi ben.
Valla ablam ne dediğini hiç bilmiyorum. Şansa kaderi. Ayşe burada Ayşe bize sordu. Ay,
Sarması çok iyi mesela. Sarması güzel.
Ayşe bir şey kafam karıştı. Bir şey değil mi? Tavuğu böyle kopararak yiyelim diyorum. Ayılar gibi. Lades kemiğini bulabilir miyiz ya? Lades kemiği. Kız bu yoğurtlu şey mi?
İçli köfte nerede?
Aklımda.
Biz de paylaşalım aşkım.
Şurada var.
Köfte bitti mi?
Şurada şurada.
Yengeme içli köfte acil.
Herkes iki bin yirmi beşten beklentisi.
Çok iyi.
Şuradan başlayarak söylemeye
Evet.
Mantıklı, çok mantıklı.
Evet. Buyurun.
O zaman yengemden başlayalım.
Hayır sen başla.
Ama yengem lütfen.
Hayır.
Niye kız? Neyse ben başlayayım. Valla benim beklentim huzur. Bence huzur çok önemli. Para da gerçekten çok önemli ama huzur olmayınca para huzur vermiyor. Önce huzur sonra para.
Benim en büyük isteğim sağlık.
Hep common ya. Common şey. Farklı bir şey söyleyin ya. Farklı bir şey.
Bir de bir de. Lütfen bir green card.
Kendimi, bizim sabah stand-up oluyor, kendimi onda hissettim. Herkes böyle common bir şey söylüyor ya, değil mi? <laughs> Öyle değil mi? Evet, sağlık dediniz. Buyurun.
Ercan.
Ezgi.
Erce yemek mi istiyor?
Sağlık, sağlık.
Hayret. Sağlık.
Herkese en çok ihtiyacı olan.
Bir kere söylüyoruz. Bir kere. Bir kere.
Herkese en çok ihtiyacı olan gitsin dedim ben.
O ne demek?
Dua etti ama.
Okey, kabul ettik.
Okey İsmail.
Hocam buyurun.
Halı saha.
Halı saha, daha az kaygı, huzur, yeter.
Halı saha mı?
Bir tane, bir tane. Halı sahayı kabul ettim.
Sağlık, huzur ve bol bol.
Bırakıyoruz ya zor.
Bol bol kadın diyor ya.
Aa Şerin
Bol kadın mı dedin cidden?
Kanguru dedin ya.
Ablam firar etti. Ablamı boş ver.
Aynen.
Evet Kings.
Abi her şey söylendi.
FIFA.
Dünyada barış istiyorum.
Mbappe.
Evet Ece Hoş.
Apple'ı geçti.
Ben şans istiyorum yeni yılda.
Vay, bak farklı bir şey geldi. Bravo.
Evet, bravo.
Bravo.
Tabii yeni bir iş.
Yeni bir iş. Yeni para geldi.
Bitti.
Anılcan buyurun.
Ben greencard ve keşkesiz bir yıl istiyorum.
Dur dur dur. Dur dur.
Bu kadar net, bu kadar yürekten.
Adam vatandaşlık bile istemiyor. Bu kadar mütevazi inşallah olur. Ben direkt B M W M dört deyip materyalistik olsun.
İşte budur. İşler öz. Arkadaşlar herkesin gönlüne göre versin iki bin yirmi beş, buyurun afiyet olsun.
Amin. Atakan abi sen şöyle
Bir şey yanıyor.
Ben hepsini harmanladım ortaya.
Bir şey Excuse me, koltuk al.
Sağlık. Ne oluyor lan?
O ne ya?
yüz on iki. Bu da yüz on iki değil.
Ay tabak yanlış. Bir dakika.
Ama yakmayın kendinizi. Sakin olun. Sıkıntı yok.
Şuraya koy.
Televizyonda ateş var, burada yangın var. Ne oluyoruz ya? iki bin yirmi beşte böyle.
Sakiniz, sakiniz. Kek pişmiş de kek. Kek pişmiş kek.
Kek yaşıyor mu?
Ekmek dilimliymiş.
Çek çek.
İşte bu be! Adamın dibi!
Bir inansa hayat bayram olsa.
Beni boş verme ya bu işlerle aman aman yıkılır dünya.